Mübarek hayvanlar. Deve. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem binek olarak tercih ettiği Medine'de kalacağı evi Allah Celle Celaluhu'nun izniyle göstermiş en mübarek hayvan deveden başlayalım anlatmaya. Develer evcil bir türdür, yabanisi yoktur. En belirgin özelliği hörgüçlerinde yağ depolayabilme yeteneğidir. Hani devenin üzerindeki tepeler var ya, işte onların adına hörgüç deniyor. Devenin hayatını kolaylaştıran da bu bir ya da iki tepecik. Devenin uzun bacakları, yumuşak yayvan iki toynaklı ayakları kumda ya da karda yürümesini kolaylaştırır. Kum fırtınası gibi zor şartlarda kolayca yaşayabilen devenin koruyucu kirpiği, tüylü kulak delikleri, gereğinde kapanabilen burun delikleri, keskin görme ve koku alma duyuları yaşamlarına yardımcı olur. Gövdesini örten kıllardan dayanıklı kumaşlar yapılır. Deve elli derece sıcaklıkta dokuz gün aç susuz kalabilir. Devenin susuzluğa dayanıklılığının diğer bir sebebi de gündüz vücut ısısını kırk bir dereceye kadar çıkartan bir mekanizmaya sahip olmasıdır. Sıcaklayan her canlı terleyerek serinler ve su kaybeder. Deve ise vücut ısısını arttırarak sıcaklıktan etkilenmez ve terlemez. Bu sayede gündüz aşırı çöl sıcağında su kaybını minimum seviyede tutabilmektedir. Soğuk çöl gecelerinde ise vücut ısısını otuz dereceye kadar düşürebilmektedir. Deve bir su kaynağı bulunca seksen doksan litre su içer. Deve zor iklim koşullarına dayanıklı, az besinle yetinebilen hayvandır. Gerektiğinde dikenli bitkiler ve kuru otlarla beslenebilir. Yeterli yiyecek bulamayınca hörgüçlerindeki yağı kullanır. İyi beslenmiş devenin yağla dolu olan hörgücü dik durur. Yağ azaldıkça daralır ve ucu bir yana doğru sarkar. Sanılanın tersine mide ve hörgüçlerin su depolama özelliği yoktur. Ama susuzluğa günlerce dayanabilir. Vücut sularını yavaş yitirir ve on dakikada yaklaşık altmış litre su içerek kaybettiği ağırlığı yeniden kazanır. Mübarek kelimesi ise bereketli ve hayırlı demektir. İnsanlığın en temel gıdaları da et, süt, peynir gibi şeylerdir. Bunların hepsi de inek, koyun, keçi, deve gibi hayvanlardan elde edilir. Bu yüzden Kur'an'ın en büyük surelerinden En'am suresine bu mübarek ve bereketli hayvanların adı verilmiştir. Mübarek ve bereketli denilmesinin bir manası Allah'ın en tatlı ve güzel nimetlerini bol ve bereketli olarak bu hayvanların aracılığıyla bizlere ikram etmesidir. İnek ot yer, safi ve tatlı süt verir, et verir, derisinden faydalanılır, yavru verir, gübresi bile faydalıdır. Deve bunların yanı sıra binek hayvanı olarak da kullanılır.
Tüm özelliklerinin bu kadar değerli yaratılması hayvanlara mübarek sıfatı kazandırıyorsa, yaratılışımıza ve Kur'an ahlakına uygun yaşadığımızda Rabbimiz bizleri elbette cennetle ödüllendirecektir. Ne mutlu bu bilgileri şimdiden öğrenen yıldız çocuklara.